Ben L G S Hocam nokta com'dan Hakan Hoca. Bu çalışmamızda onuncu sınıf birinci dönem birinci İngilizce yazılısının en kolay sorularını çözeceğim. Çalışmalarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. A bölümümüzde verilen açıklamayı okuyarak sorumuzun çözümüne başlayalım. Answer the questions. Sorulara cevap veriniz. Birinci soruya baktığımızda What's your name and surname? Adın ve soyadın nedir? Bu boşta adımızı ve soyadımızı yazacağız. Ben kendi adım ve soyadımı söyleyeceğim. Siz de kendi adınızı ve soyadınızı yazacaksınız. My name is Hakan Boşnak. İkinci sorumuzda How old are you? Sen kaç yaşındasın? Bu sorumuzda kaç yaşında olduğumuzu söyleyeceğiz. Bunun cümlesini oluştururken de I am diyeceğiz. Yaşımızı yazacağız. Years old diyerek cümlemizi tamamlayacağız. Ben bu boşta kendi yaşımı yazıyorum. Sizler de sınavda kendi yaşınızı yazacaksınız. Üçüncü sorumuzda Where are you from? Nerelisin? Burada nereli olduğumuzu söyleyeceğiz. I am from Gaziantep. Siz de kendiniz nereliyseniz I am from dedikten sonra nereli olduğunuzu yazacaksınız. Dördüncü soruya baktığımızda What's your nationality? Senin ulusun nedir? Sorumuza cevap verirken I am dedikten sonra ulusumuzu yazacağız. Ben boşluğa kendime göre dolduruyorum. I am Turkish yazacağım. Beşinci sorumuza baktığımızda Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Bu soruya cevap verirken I live in dedikten sonra nerede yaşıyorsak yaşadığımız yerin adını yazacağız. Ben Gaziantep'te yaşadığımdan I live in Gaziantep şeklinde dolduracağım. B bölümünde açıklamamızı okuyarak çözüme başlayalım. Write past form of the following verbs. Aşağıdaki fiillerin geçmiş zaman formlarını yazınız. Bu boşluklara fiillerin ikinci hallerini yazacağız. Bunu yazarken düzenli mi düzensiz mi olduğuna dikkat etmemiz lazım. İlk olarak answer fiiliyle başlayalım. Answer cevap vermek anlamına geliyor. Düzenli bir fiildir. Bu nedenle answered şeklinde yazacağız. Speak fiiline baktığımızda bu bir düzensiz fiildir. Speak fiilinin ikinci hali spoke'tur. Clean fiiline baktığımızda bu fiilimiz düzenli bir fiildir. Bu nedenle kendisinden sonra ed takısı getirilecektir. Boşluğa cleaned yazacağız. Drive fiiline baktığımızda drive düzensiz bir fiildir. İkinci hali drove'dur. Boşluğumuza drove yazacağız. Sıradaki fiilimiz see fiilidir. Bu düzensiz bir fiildir. See'nin ikinci hali saw olarak boşluğa yazacağız. Bir sonraki fiilimiz do fiilidir.
Do düzensiz bir fiildir. İkinci hali did, boşluğa did yazacağız. Open fiiline baktığımızda bu bir düzenli fiildir. Düzenli olduğu için kendisinden sonra ed ekini getireceğiz. Boşluğa opened yazacağız. Break fiiline baktığımızda bu fiil düzensiz bir fiildir. Break fiilinin ikinci hali broke'tur. Boşluğa broke yazacağız. Wait fiiline baktığımızda düzenli bir fiildir. Kendisinden sonra ed eki gelecektir. Boşluğa waited yazacağız. Son fiilimiz olan drink fiiline baktığımızda bu fiil düzensiz bir fiildir. Drink fiilinin ikinci hali drunk'tır. Son boşluğumuza da drunk yazacağız. C bölümünde açıklamayı okuyarak çözüme başlayalım. Fill in the blanks was or were. Boşlukları was ya da were ile doldurunuz. Öncelikle was'ın nerelere geldiğine dikkat edelim. I, he, she, it veya Tom gibi bir kişi olduğunda was kullanılır. You, we, they veya çoğul bir özne kullanıldığında were kullanılır. Bir numaralı soruya baktığımızda it blah blah very hot yesterday. It'te boşluğa was geleceği için bir numaralı boşluğa was yazıyoruz. İkinci soruya geçtiğimizde boşluktan sonra you kullanılmıştır. You zamiriyle were kullanılmaktadır. İkinci sorudaki boşluğa were getirilecektir. Were you ill yesterday? Dün hasta mıydın? Üçüncü sorudaki boşluğa baktığımızda yine you zamiriyle soru sorulmuştur. You zamirinde were kullanılacaktır. Where were you two days ago? İki gün önce neredeydin? Dördüncü sorumuza baktığımızda why blah blah Tom angry last week? Burada zamir bir kişidir. Bir kişi olduğunda was kullanılacaktır. Why was Tom angry last week? Tom geçen hafta neredeydi? Beşinci sorumuzda your brother blah blah sad yesterday. Burada öznemiz erkek kardeş kelimesidir. Bir kişi olduğu için boşluğa was getirilecektir. Your brother was sad yesterday. Erkek kardeşin dün üzgündü. Bu cevapla da C bölümünü tamamlamış olduk. D bölümünde açıklamamızı okuyarak çözüme başlayalım. Match the questions and answers. Soruları ve cevapları eşleştiriniz. Birinci soruya baktığımızda Did Paul play basketball yesterday? Paul dün basketbol oynadı mı? Burada yardımcı fiil de sorulduğu için cevabımızda yes ya da no ile başlamak zorundayız. Ayrıca sorumuzda Paul sorduğu için yine zamirimiz de he olacaktır. Sağ taraftaki cevaplara baktığımızda no, he didn't play it. Hayır, o oynamadı. Sorumuzla eşleştiği için bu cümlenin başına bir yazacağız. İkinci sorumuza baktığımızda how many students were there in the class yesterday? Dün sınıfta kaç öğrenci vardı? Bu soruya cevap verirken sayıyla cevap vermemiz lazım. Kaç öğrencinin bulunduğunu söyleyeceğiz. Cevaplara baktığımızda da üçüncü satırda seventeen students ifadesini görüyoruz. on yedi öğrenci. iki numaralı soruyu karşılayan cevap seventeen students olacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda Where did you stay in Germany? Almanya'da nerede kaldın? Nerede diye bir soru soruluyorsa cevabımızda bir mekan verilmek zorundadır. Soruya uygun olarak da cevaba baktığımızda bir numaralı cevap üç numaralı soruyla eşleşmektedir. Almanya'da nerede kaldın? Almanya'da otelde kaldım. üç numarayla eşleşiyor. Dördüncü sorumuza baktığımızda Was Jack ill last week? Jack geçen hafta hasta mıydı? Yardımcı fiille sorulduğu için cümlemize yes ya da no ile başlanacaktır. Jack ile de sorulduğu için zamirimiz he olacaktır. Cevaplara da baktığımızda beşinci satırda yes, he was ill. Evet, hastaydı ifadesini görüyoruz. dört numaralı soruyla en son cevabı eşleştiriyoruz. Beşinci sorumuza baktığımızda Did you swim in the sea yesterday? Dün denizde yüzdün mü? Yardımcı fiille sorulduğu için yine yes ya da no ile cevap verilecektir. Kalan son cevabımıza da baktığımızda yes, I swam with my friends. Evet, ben arkadaşlarımla yüzdüm. Cümle bütünlüğünü de sağladığı için beş numaralı sorumuzun cevabı bu cümle olacaktır. Bu soruyla D bölümünün çözümünü tamamlamış olduk. E bölümünde açıklamamızı okuyarak çözüme başlayalım. Read the paragraph and write true or false. Paragrafı okuyun, doğru ya da yanlış yazınız. Öncelikle paragrafımızı okuyacağız. Daha sonra aşağıdaki cümleleri değerlendirip bunların yanına true ya da false yazacağız. Mary was in Istanbul last week. Mary geçen hafta İstanbul'daydı. She stayed in a big hotel. O büyük bir otelde kaldı. The weather was sunny. Hava güneşliydi. She visited some museums. O birkaç müze ziyaret etti. She bought gifts for her family. O ailesine hediyeler aldı. She liked her holiday. O tatilini beğendi. She wants to come Turkey again next year. O gelecek yıl Türkiye'ye yeniden gelmek istiyor. Bu ifadelere göre şimdi aşağıdaki cümlelerin doğru ya da yanlış olduğunu değerlendireceğiz. Eğer cümle doğruysa yanına true yazacağız, yanlışsa false yazacağız. Birinci sorumuza baktığımızda it was snowy, hava karlıydı. Bu ifade yanlıştır çünkü havanın güneşli olduğunu belirtmişti. Bu nedenle birinci sorumuzun cevabı false olacak. İkinci sorumuza baktığımızda Mary bought gifts for her family. Mary ailesine hediyeler aldı. Bu ifade doğrudur. İstanbul'a geldiğinde ailesine hediyeler aldığını belirtmişti. İki numaralı cevaba true yazacağız. Üçüncü soruya baktığımızda She was in Turkey last week. O geçen hafta Türkiye'deydi.
Bu ifade doğrudur. Geçen hafta İstanbul'da olduğunu söylediğine göre üç numaralı boşluğa true yazacağız. Dördüncü sorumuza baktığımızda she didn't like her holiday. O tatilini beğenmedi. Bu ifade yanlıştır. Tatilini beğendiğini belirtmişti. Hatta Türkiye'ye yeniden geleceğini özellikle belirtmişti. Dördüncü sorunun cevabına false yazacağız. Son sorumuza baktığımızda she stayed in a hotel. O bir otelde kaldı. Bu ifade doğrudur. İstanbul'a geldiğinde büyük bir otelde kaldığını belirtmişti. beş numaralı sorumuzun boşluğuna true yazacağız. Bu cevapla sınavımızın çözümünü bitirmiş olduk. Yeni çalışmalarımızdan haberdar olabilmek amacıyla kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Sınavınızda başarılar diliyoruz.